Müzikal gecesi.
Blöps müzikal. Barikatımız hazır abi.
Evet, saklan, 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 saklan.
Ben çıkacağım buraya.
Öleceğiz Eren. Öleceğiz Eren. Öleceğiz. Saklan, saklan, saklan. Hayır.
Alo.
Oğlum sirenler ötüyor, neredesin? Ha siktir, hala yaşıyorum. Atlar ve yer çekimine uğrar. Atlar ve yer çekimine uğrar. Bu güneşli havada yolculuğumuz başlar. Bu güzelim dört dörtlük havada 4 günlük yolculuğumuz bu güzelim havada başlar. İşte gemi buraya gelecek. O yüzden
Hı hı. Bir sürü balkabağı var burada.
şu anda oluyor zaten.
Balkabağı partisi var. Çabuk buraya gel.
Bakayım.
Bak.
Evet. Yağmur da balkabağı büyümüş işte. Kakam geldi. Kim koşuyor lan? Kim koşuyor lan? Bakın baktayım. Gel lan buraya! Oraya git dakika. Yani bu yani bence bu yani bence normal bir soruydu.
Robin sen kekemesin, öleceksin.
Yani bence bu yani bence bu yani bence bayağı yani bence bayağı yani nasıl desem bayağı normal bir soruydu.
Buraya gelme Robin, buraya gelme.
Bence bu yani
Buraya gelme, buraya gelme oğlum, buraya gelme.
bence normal bir soruydu.
Oğlum ışığımız yok lan.
Yani düşünsene, kekeme zannettiğin 10 senelik arkadaşın bir anda kekeme yaptığını trollüyormuş, şöyle diyormuş bir anda.
Alıyor muyuz? Ama biz de silahsız değiliz. Önüme çıkmayın lan.
Öleceğim diyor.
Çıkmayın lan karşıma.
Önüme çıkana bir tekme mi?
Evet, anahtarı bulacağım.
Anahtar. Anahtarı çingirlet. Evet. Bir daha yap. Çok güzel. Yap yap. Evet evet, bir daha çıkart o sesi. İşte burası depo. Bunda biri duş almış Eren bu aradaki daha yeni. Sabun kokuyor. Bırakın duş almış bence. Sence?
Bırakın yani. Garip adam ya.
Bizim gelmemiz için hazırlanmış bence.
Yani üzülüyorum ama ben Bırakın yani.
Abi evet yani niye öyle yaparsın ki?
Hiç arkadaşı falan da yok çocuğun.
Abi ya bayağı yazık aslında. Biliyor musun? Evet, İpek yolu burası ve baharat yolu da karşısı. Fire exit time baby.
Critical. Bir canım falan var. Şükret ki yaşıyorum be.
Bırakın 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 bırakın.
Oh! Oh!
Oğlum girdim bak etraf.
Oh, siktir. Cozy.
Bunu alayım mı yanıma?
Cozy. Eren şu boruya atlıyorum. Şu boruya atlayacağım.
Bunu alayım mı yanıma?
Bu. Bu. Yardım et.
Gel buraya gel.
Yardım et, ne yapacağım? Korkuyorum düşeceğim diye oğlum.
Buraya gel, buraya buraya buraya.
Too fast for this bitch like too fast for this like too fast for.
Oh!
Yersin böyle lan. Saklambaç oynuyor bir de. Arsız.
Oh, kaç kaç kaç.
No!
Demiyor şu an.
Bekle tamam. Ben halledeceğim onu.
Burada.
Elimde sopa var. Dur. Bekle bana. Buraya gel, buraya gel.
Şeyin üstüne çık.
Kaç hadi sen kaç. Buraya gel. Ses ses ses. Bunu burada öldüreceğim. Buraya gel. Bu sarı şeylerin üstünde öldüremez. Buraya gel. Örümcek. Öyle düşeceğim. Oo, itiyordun beni. Arkanda arkanda. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Oh!
Eren ne yapıyorsun? Eren sen aklını mı yitirdin oğlum, sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Sen neler peşindesin Eren? Neler peşindesin Allah'ım? Sen bana bir cevap ver Allah'ım. Abi neden öyle yaptın abi? Neden ben? Orası bir çocuğu ya. Vücudu aldı götürüyor ya. <laughs> Vücudu aldı, sarıyor, götürüyor, asıyor. Bu nasıl iş abi? Ben bir şey anlamıyorum ki bunu. Ben de o zaman alayım sarayım. Asayım sana. İyi olur mu yani öyle? Ha? Bu komik mi yani abi? Bu yaptığınız iş mi yani abi? Anlamıyorum ki sizi. Keşke anlayabilsem abi ya. Bu yaptığınız harbiden iş mi yani? Böyle şey olmaz ki ama ya. Bu kadar da ama yani arsızlık, öküzlük olmaz ki yani. Ben böyle bir şey görmedim ya daha önce hayatımda. Ya bir daha olmasın lütfen. Bakın. Lütfen bir daha olmasın. Ben bir daha görmek istemiyorum çünkü böyle şeyler. Böyle şeyler görürsem kötü olur yani bir daha. Kuralları değişiriz. Böyle şeyler bir daha görmeyeyim. Anlaşıldı mı? Görmeyeyim nokta bu kadar. Ben bir şeyler istemiyorum yani. Anlamıyorsunuz abi. İstemiyorum abi bu kadar. İstemiyorum. Bu kadar. İstemiyorum. Anlaşıldı mı? İstemiyorum diyorum lan. İstemiyorum. Bir daha örümcek örümcek asmayacaksın. Duydun mu beni?
Evet. This is the company building. You sell items here. Yes. You sell a lot of items in the item store. Items. Ördek, sus ve bıdaklamayı kes. Çünkü gideceksin.
Alkol. Alkol. Bırakın.
Tamam. Hadi gel.
Neredesin?
Araba sürüyorum.
Of, güzel. Hadi gel.
Biliyorum. Gel.
Ne yapıyorsun?